Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de ilk Cuma hutbesi. Said bin Abdurrahman el-Cümehi naklediyor. Duyduğuma göre Resulullah'ın Salim bin Avf oğulları yurdunda Medine'de ilk kıldırdığı Cuma namazının hutbesinde şu konuşmayı yapıyor. Allah'a hamdolsun, ona hamd ediyor, yardımını diliyorum. Kendisinden mağfiret ve doğru yola sebat ettirmesini istiyorum. Ona inanıyor, küfretmiyorum. Ona inanmayanları düşman kabul ediyorum. Şehadet ediyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur, O birdir, O'nun ortağı yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem O'nun kulu ve peygamberidir. Allah onu peygamberlerin arası kesildiği, ilmin azaldığı, insanların sapıttığı, zamanın sonu geldiği, kıyametin yaklaştığı, hayatın sonunun gelip çattığı bir zamanda hak, din ve aydınlık saçan Kur'an ile göndermiştir. Allah'a ve onun peygamberine itaat eden doğru yolu bulmuş, onlara karşı gelen azgınlaşmış, uzak bir sapıklığa düşmüştür. Size Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Bir Müslümanın Müslüman kardeşine tavsiye ettiği şeylerin en iyisi onu ahiret yönüne teşvik edip Allah'tan korkmasını, takva üzere olmasını öğütlemesidir. Allah'ın sizi kendisiyle alakalı olarak sakındırdığı nesnelerden sakınınız. Bundan daha üstün bir nasihat, bundan daha değerli bir hatırlatma yoktur. Rabbinden korkup çekinerek amel edenler için bu Allah korkusu, ahiretle ilgili arzularınıza kavuşmanızda samimi bir yardımcıdır. Her kim kendisiyle Allah arasındaki gizli ve açık ilişkilerini düzeltir ve bununla yalnız Allah'ın rızasını amaçlarsa, bu tutumu kendisi için dünya hayatında güzel bir anış, ölüm sonrası için de kişinin önceden gönderdiklerine muhtaç olacağı anda bir azık olur. İnsanoğlu o gün iyi amelleri dışında yaptığı her işle kendisi arasında uzun bir mesafe olmasını arzulayacak. Allah sizi kendisinden korkmanız için sakındırıyor, uyarıyor. Gerçekten Allah kullarını pek esirgeyendir. O Allah ki sözünü doğrulamış, vaadini gerçekleştirmiştir. Sözünden caymaz. Allah şöyle buyuruyor: Benim yanımda söz değiştirilmez. Ben kullara zulümkar da değilim. Kaf suresi 29.
O halde dünya ve ahiretinizle ilgili işlerde, kapalı ve açık her yerde Allah'tan korkunuz, takva üzere olunuz. Çünkü her kim Allah'tan korkarsa Allah onun günahlarını örter, ona pek büyük ecir verir. Allah'tan korkan büyük bir kurtuluşa ermiştir. Allah korkusu sahibini Allah'ın gazabından, azabından ve hoşnutsuzluğundan korur. Allah korkusu yüzleri nurlandırır. Rabbin rızasını kazandırır. Kişinin mertebesini yükseltir. O halde Allah korkusundan payınızı alınız. Allah'a itaat hususunda kusur yapmayınız. Allah doğrularla yalancıları ortaya çıkarmak için size kitabını öğretip yolunu gösterdi. Allah size lütufta bulunduğu gibi siz de iyi hareket ediniz, onun düşmanlarına düşman olunuz. Allah yolunda hakkıyla bütün gücünüzü sarf ederek cihad ediniz. Sizi O seçti ve size Müslümanlar adını O verdi ki helak olan kişi apaçık bir delili gördükten sonra helak olsun, yaşayan kişi de yine apaçık delili gözüyle görerek hayatta kalsın. Hakka yöneliş ancak Allah'ın yardımıyladır. Allah'ı çokça anınız, ölüm sonrası için amel edininiz. Allah ile arasındaki işlerini yoluna koyan kimsenin halk ile olan münasebetlerini Allah iyileştirir. Çünkü insanlara Allah hükmeder, onlar Allah'a hükmedemezler. Allah insanlara hakimdir, insanlar ona hakim olamazlar. Allah her şeyden büyüktür, hayırlara yöneliş ancak Yüce Allah'ın yardımıyladır. Hayatü's Sahabe'den.